Rica etsem arabayı çekebilir misiniz acaba?
Tabii. Üstüme rahat bir şeyler alıp geliyorum.
Barış Bey, bir imzanızı alabilir miyim?
Önce üstüme rahat bir şeyler alayım.
Barış Bey, binayı hemen terk etmemiz lazım.
Üstüme rahat bir şeyler alıp kaçıyorum.
Barış'cığım süperdi. Şimdi buradan atla kaçış sahnesine geçiyoruz. Evliliğe bir itirazı olan yoksa.
Üstüme rahat bir şeyler alıp geliyorum. Çok iyi. Bu yaz sen de Kiğılı'dan üstüne rahat bir şeyler al.